Merhaba arkadaşlar. Bugün size Story Dice yani hikaye küplerini anlatıyorum. Uygulama böyle. Giriyoruz. Bu uygulama ile çocukların düşünme becerilerini, hayal güçlerini ve kelime dağarcıklarını geliştirmeyi sağlayan eğlenceli online bir uygulamadır. Bu oyunda yanlış yanıt yoktur. Oyunun amacı resimlerin bir anda sizin hayal kıvılcımlarınızı çakmasına ve sizi hayallere sürüklemesine izin vermektir. Dil ve konuşma terapisti John Doe, hikaye küplerini sadece çocuklarda değil, travmatik beyin hasarı sonucu okuma yeteneğini kaybeden yetişkinler için de kullanmıştır. Peki gelin uygulamanın özelliklerine bakalım. Şurada yukarıda üçgen şeklinde sayılar, içinde sayılarımız var. O sayılara eksi veya artı diyerek küplerimizin sayısını artırabilir veya azaltabiliriz. Peki şu aşağıdaki yuvarlak ok şeklindeki ise hikaye küplerinin atılmasını sağlıyor. Şuradan sesini açalım. Size tam net gelsin. Şuradan kilitleme kısmıyla ekranımızı kilitliyoruz. Bunun en güzel avantajı şu. İleride sınıflarımızda bu uygulamayı kullanırsak cep telefonundan onların ellerinin değmesini engelleriz. Hikaye küpleri bu şekilde değişmez. Peki ayarlar kısmından bakalım. Background arka fonun rengini değiştiriyor. Bakın böyle. Yine ayarlar kısmına geliyoruz. Vibrate küpler atılınca arkadan titreşim sesi geliyor. Bunu açıp veya kapatabiliyoruz. Deneyelim. Açalım. Şuradan ekranımızı açalım. Atalım küplerimizi. Bakın titreşim sesi geldi. Tekrar ayarlara giriyoruz. Vibrate diyoruz. Kapatıyoruz. Bakalım ses gelecek mi? Şu an bakın gelmedi. Tamam. Titreşim sesini açıyorum. Sound ise küpler attığımızda çıkan küp sesini kapatıp açmaya yarayan bir butondur. Açalım. Atalım. Bakın küp sesi geldi. Yine tekrar kapatalım. Yine tekrar açalım. Bakın sadece titreşim sesi geldi. Küp sesi gelmedi. Peki uygulama böyle özelliği. Peki biz bununla ne yapabiliriz? Nasıl oynayabiliriz? Biraz ondan bahsedelim. Birden fazla oynama şekli vardır. Şu an bilinen 11 tane oynama şekli bulunmaktadır. Gelin sizinle biraz onlardan bahsedeyim. Nasıl oynanıyor? İlk olarak örneğin hikaye küplerini atarız. Hatta şuradan küp sesini de açayım, ben seviyorum. <laughs> Tekrar atıyoruz.
Ve hiç konuşmadan çocuklardan vücut hareketleriyle hikaye anlatmalarını isteyebiliriz. Diğer oyuncular da bu anlatılan hikayeleri tahmin etmeye çalışır. Veya yine rastgele küp atarız, seçilir ve buradaki atılan küplerden oyuncular küpteki resmi kağıda 3 kez çizer. Sonra her çizimin altına küpteki nesne veya olayla ilgili olabilecek ilişkili kelimeleri yazar. Süre verilip yarışmada yapılabilir. Şöyle diziyor. İlacı alalım. Bir dakika. Küpümüzü çekelim. İlacı aldık. Bu ilaçla ilgili altına nesne veya olayla ilgili akla gelen her şey yazılır. Sonra karşılaştırmalar yaparak bir yarış şeklinde de yapabiliriz. Ya da çocukların görsel hafızalarını geliştirmek için küpleri atarız. Ve çocuktan küplere bir süre bakmasını, daha sonra gözlerini kapatmasını istersiniz. Siz de bir veya iki küpün şeklini değiştiririz. Örneğin şunun şeklini değiştirebiliriz. Şu an uygulama olduğu için telefondan değişmiyor ama bilgisayarda değişiyor. Gözlerini kapatmasını istersiniz. Siz de bir ve iki küpün şeklini değiştiririz. Çocuk gözlerini açar. Hangi küpün değiştiğini ona sorarak bilmesini isteyebiliriz. Veya birden fazla kişiyle de oynayabiliriz. Küpleri atarız ve bir küpü seçeriz. Bir dakika. Bir küpü seçeriz ve seçilen küpten hikaye anlatmaya başlarız. İlk olarak öğretmen anlatabilir, belki örnek olsun diye. Sıradaki diğer oyuncu da başka bir küp seçer. Örneğin arabayı, kamyonu seçtik diyelim. Seçti. Sonra o seçilen küple ilgili bağlantı kurarak hikayeyi devam ettirebilir. Ve küpler bitene kadar da oyun bu şekilde de devam edebilir. Peki sonuncuya gelelim. Diyelim küplerimizi attık. Ben gruplar halinde oynatacağım. 9 küp seçmiştik. Sayıyı tabii ki de arttırabiliriz. Diyelim ki 3 gruba ayırdım. Üçer, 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 üçer. İlk gruptan hikayenin giriş kısmını, 3 küpü kullanarak giriş kısmını anlatmasını isteyebiliriz. Diğer grubun hikayenin gelişme bölümünü, üçüncü grubun ise hikayenin son 3 bölümünü anlatmasını isteyebiliriz. <laughs> Arkadaşlar, benim anlatacağım bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.